Evet, yine aynı konuyla ilgili zannedersem Alp Boğa Cahit'ten soru gelmiş. O zaman öyleydi, öyleydi diye şimdi de tepki vermeyelim mi diyorsun?
Arkadaşlar istediğiniz kadar tepki verin. Bu kişisel seçiminiz. Ama doğanın kanunlarını anlamadan, insanın kanunlarını, yaşam kanunlarını anlamadan istediğiniz kadar tepki verin. İsterseniz bütün gün sonsuza kadar tepki verin. İnsan değişmedikçe dünya değişmez. O yüzden bir kabalist bunu anlatmaya çalışıyor. İstediğiniz kadar sokaklarda çıkın, tepkiler verin. Dünyayı değiştiremeyeceksiniz. Değiştirmeyi bırakın, insanoğlu daha çok kan dökecek. Göreceğiz ilerleyen günlerde de, zamanda da göreceksiniz. Yakında ilerlesin, birkaç yıl geçsin. Göreceksiniz ki Batı'yla Orta Doğu anlayışı, yani Araplarla Batılılar birbirlerine girecekler. O yüzden Kabalistler ne diyor? Arkadaşlar, çocukların o oynadığı kum çukurunda oynamayı bırakalım diyorlar. Gelin büyüyelim artık. Doğamızı anlayalım, yaratılışı anlayalım. Nasıl birbirimize geçinmemiz gerektiğini anlayalım. Öyle değil mi? Nerede? Ta Haçlı seferlerinden beri din katliamları yok mu? Dinler çıktığından beri katliamlar var. Haçlı seferlerini bırak, ondan öncesinde de vardı. Her zaman vardı. Para, itibar, güç sahibi olmak isteyen herkes hep katliamla imparatorluklar kuruldu, krallıklar kuruldu. Biz nasıl toprak sahibi oluyoruz ki dünyada? Ülkeler birbirlerini yiye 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 yiye, öldüre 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 sınırlarımızı oluşturduk şimdi. Öyle değil mi? Bütün sınırlarımızın sonucu nereden geçiyor? Savaşlardan geçiyor. Hep savaşlardan. O yüzden insan değişmeden dünya değişmez.
Hı hı.
Durum bu. Oradan İsrail'i yok etseler bile, diyelim ki İsrail ülkesini sildiler ve orası tümüyle Arap oldu. Sana söz veriyorum, ertesi gün aralarında birbirlerini yerler. Öyle olacaktı. Niye? Çünkü kavim milleti, kabile milleti. Orta Doğu'yu anlamak için, gerçekten Orta Doğu'yu anlamak için manen yükselmek lazım. Çünkü her ulusun kendisine yönelik bir yapısı var.
Gerçekten kendisine yönelik bir yapısı var. Her ulusun öyle. Bu sebepten dolayı konuşacak bir şey yok ki. Yani ne yapabilirsin? Bir şey yapamazsın. Biz dünyevi hayatımızda da öyle görüyoruz. Ben değişmeden hayatım değişmiyor. Durum bu. Evet.
Okay.